bizim de kulağımıza geldi ama hani net bir bilgi bizde yok. Ee, hı hı. muhtemelen işte savcılığımızda veya emniyet birimlerimizde, hı. jandarma'mızda olabilir ama bizde Siz net bir, bir bilgi yok. de görüş oldu mu? Yani yok, bize de... sadece yani belli bir tedbir alındığını söylediler. Hı hı. Ee, detayını bilmiyoruz yani arkadaşlar. Ya, bilmek de istemiyoruz açıkçası yani. <laughs> hani çok gerçekten <laughs> anlamsız. Şu anda hiç e, istenmeyen işler bunlar. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum hayırlısıyla <laughs> ee, ama yine de teşekkür ediyoruz güvenlik alan. Bizimizin yanında herhangi bir güvenlik önlemi var mı? Yok <laughs> yok öyle bir öyle bir yok herhalde genel olarak e, bölgede belki de arkadaşlar denetim ve kontrollerini sürdürüyorlar yoksa yani bizim e, bizim de böyle bir talebimiz olmadı açıkçası yani kesinlikle hani bizim güvenliğimiz alın emniyetimiz alın gibi bir talebimiz olmadı sağ olsunlar sayın valimiz başsavcımız gelen bir istihbarat üzerine sanıyorum böyle bir karar almışlar